Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ben Falco ile dur haber de vereyim. Ben Falco ile çok istediği için video çekiyorum. Normalde yani şu anda video çekmeyecektim ama çok istediği için çekiyorum. Şimdi ilk önce bir arenayı size hiç göstermiş miydim lan? Göstermemiştim galiba. O yüzden arenayı göstereceğim. Hemen bir arenaya gidelim. Şimdi arkadaşlar burada siz ittirebiliyorsunuz. Mesela bakın şöyle örnek göstereyim. İttirdim. Buradan ittirerek adamları set katlayabilirsiniz. Yani öldürebilirsiniz. Ama yani yapmayın. Şuralarda saklanın şöyle. Neyse ben bir arenaya atlayalım. Hiçbir şeyim yok, tamam. Şimdi burada P V P açık itemler düşüyor. O yüzden dikkat edin. Oo, set iyiymiş. Bundan sonracığıma zaten burayı biliyorsunuz. Şimdi arenayı göstermek istedim ben sadece. Şimdi ilk sadece göstereceğim için. Aa, YouTube'lar <laughs> geldi. Şimdi arenanın desenleri benim hoşuma gitti. Bu ne yapıyor ya? Öldü. Ee, orayı kes. Neyse tekrar atlayalım. Hiçbir şey olmaz. Arena şöyle güzel lan. Dur şunları da alayım. Neyse. Bir tane elim boş kalsın. Neyse bot giydik artık. <laughs> Arenanın şöyle... Oha bayağı uğraşmışlar lan, çok güzel. Şöyle desenleri çok hoşuma gitti benim. Arena vlog yani uzun sürmeyebilir. Daha maden vlogları da çekeceğim zaten şu an bugün. Hatta bu videoda. Şöyle. Biri var, biri var, biri var. Bakın şuralardan atlayıp kaçıyordum ben. Arkadaşlar.
Arkadaşlar orada bir annemin <laughs> telefonu çaldı da. Arkadaşlar şimdi her yerini gösterdim mi ben? Eski Sky da vardı. Aa, Envoy başlıyor. Neyse bari başlamışken alalım. Bas. Booster kutusu. Açalım. Bunda on yedi sandık var. Benim bir tanesini bulamadım. Onu ben alayım, onu ben alayım, onu ben alayım. Arkadaşlar Envoy var. Çok her yer çok karıştı. Bir dakika, bir tane sandık almam lazım. Hemen al bunu da. Pet şekeri. İlahi şeker falan çıktı, dur. B K kesme. Arkadaşlar arena vlogunu daha çekmeyeceğim ya.
Efendim aşkım.
Arkadaşlar şimdi babam aramış ya. Sovar. Ya çekiyorum zaten. Arena videosunu bilmiyor. Sinir oldum.
Şekerlerimi versin ya. Arkadaşlar şimdi yokluğu çıktı başımıza ya. Motoruna bakalım. Gidip artık abi. Hiçbir şey yok, doğru güzel. Hiçbir şey değil. Neyse ya da arena bile. Hadi. Ben vallahi son kez geleceğimi söylemiştim arkadaşlar. Şimdi mayınlara gezeyim. Maden vloguna geçiyorum. Şimdi ilk ben Falco'ya bakayım.
Aa, cevher. Dur first bomba sorayım cevher. Neyse arkadaşlar, maden vloguna geçelim de madeni açık olan yok ya. üç R K üç. Yanlış mı yazdım? Slash mine visit ee, Husamettin. Bu da kapalı. Hadi seri I'm aspect slash mine it I'm aspect. La bu da kapalı. Hah, burası açık be. Birazcık <coughs> neyse. Maden kazdım birazcık, biraz jeton gelsin. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar oldu. Yani birazcık aksilikler olsa da yapacak bir şey yok, o kadar da artık olsun ya. Bir beğenin artık ya. Yani o kadar aksilikle video çektik. Neyse hadi Allah'a emanet olun. Bay bay.